Evet sayın seyirciler, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Arap Baharı turunun ilk durağı olan Mısır'da Erdoğan'ın uçağı az önce, şu anda da ekranlarınıza geliyor. Kahire Havaalanı'na indi. Binlerce Mısırlı'nın karşılaması bekleniyordu ki kaldı ki sizin de ekranlarınıza yansıyor. Şu anda Kahire Havaalanı'nda binlerce Mısırlı Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı karşılıyor. Basının yoğun ilgisi de dikkatlerimizi çekiyor. Şu an Başbakan Erdoğan halkı selamlıyor. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan sevgili seyirciler şu an itibariyle Mısır'ın Kahire Havaalanı'na indi ve bir açıklama yapıyor sanıyorum. Hemen dinliyoruz.
مصر تركيا يد واحدة. السلام على مصر، السلام على شعب مصر، السلام على شباب مصر. زي الأحوال. شكرا، شكرا لكم. مرحبا بك.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Arap Baharı turunun ilk durağı olan Mısır'da ve binlerce Mısırlı Erdoğan'ı Kahire Havaalanı'nda sevgi gösterileriyle karşıladı. Şu anda ekranlarınıza canlı olarak yansıyor. Başbakan Erdoğan burada kısa bir açıklama yaptı. Arapça konuştu sevgili seyirciler. Detayları tümüyle ekranlarınıza taşıyacağız. Şu anda halkı selamlıyor Başbakan Recep Tayyip Erdoğan.
Evet, şimdi ayrıntıları Kahire'de bulunan N T V muhabiri Ercan Gürses aktaracak. Ercan.
Tuğba, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın karşılanması gerçekten inanılmaz bir izdihama yol açtı Kahire Havalimanı'nda. Binlerce Mısırlı geldi burada ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da o kalabalığa bir selam verdi. Burada kurulan ses düzeyle birlikte şimdi onları selamlıyor. Tabii burada yoğun güvenlik önlemleri alındı. Mısır polisi ve askerinin yeterli olmayan, sayısı olarak çok olmalarına rağmen yeterli olmayan güvenlik önlemleri, Türkiye'den bir hafta önce gelen kesimleri ve özel koruma ekiplerinin güvenlik önlemleriyle tamamlanmaya çalışıldı. Ancak burada gerçekten son derecede kontrolsüz bir ortam var. Büyük bir sevgi gösterisi Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik. Tabii sürekli sloganlar attılar. O pankartlarda neler yazdığını buradaki Arap dostlarımıza çektirdik ve ikinci ülkene hoş geldin. İzzet ve şerefin sembolü Recep Tayyip Erdoğan. Mısır halkı Türkiye ile bir olmak istiyor şeklinde pankartlar var. Yine Mısır Türkiye el ele sloganları atılıyor. Erdoğan posterlerinin üstünde gelecek için birlikte el ele e, mesajlarının olduğunu özellikle söyleyelim. Başbakan İslam Şerif de burada, burada geçici hükümetin başbakanı Başbakan Tayyip Erdoğan'la birlikte e, o da e, buradaydı ve şu anda konvoyun ayrılması da son derecede kontrolsüz şartlar içerisinde güçlü ama Başbakan'a buradaki yoğun sevgi gösterisi içerisinde, yoğun sevgi gösterisi ortamında büyük izdihamın yaşandığını, daha önce Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun on dakika önce yaşadığı ezilme tehlikesi demeyelim ama büyük sıkıntıları Başbakan'ın da kısmen hissettiğini özellikle vurgulamak lazım. Burada yoğun bir e, sevgi gösterisi olduğunu söyleyelim. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Mısır hükümeti tarafından bir anlamda e, burada kullanması için tahsis edilen makam aracının da uzun süre Türkiye'den gelen keskinlerince ve aynı zamanda bomba arama köpeklerince didik didik arandığını hatırlatmakta yarar var. Başbakan Erdoğan'a burada yedi bakan eşlik ediyor. Son derecede önemli bir gezi. Başbakan burada miting havasında bir konuşma yapabilirdi. Ancak bu konuşmayı yapmadı. Çok yoğun kalabalık, binlerce Mısırlı Kahire Havalimanı'na gelmiş durumda. Başbakan selamlamakla yetti. Ehlen ve sehlen, yani Arapçada onları selamladı ve onların sevgi gösterilerine karşılık verdi. Eşi Emine Erdoğan'la birlikte şu anda Kahire Havalimanı'ndan ayrılıyor. Yarın çok yoğun bir program olacak. Yedi bakanla birlikte Başbakan'ın burada olduğunu hatırlatalım. Peki bu kalabalık nasıl örgütlendi? Ee, tabii ki medya paylaşım siteleri yine Facebook ve Twitter vasıtasıyla internet tarafından örgütlenmiş bir kalabalık olduğunu da özellikle hatırlatalım. Burada Başbakan'a önemli bir sevgi gösterisinde bulunulduğunu, Türkçe, İngilizce, Arapça pankartların hazırlandığını, Başbakan'ın yanında gelen yakın çalışma arkadaşlarının da bu kalabalığı e, bütün görevlerini de devam ettirerek bir anlamda fotoğraflayıp e, ölümsüz hale getirmeye çalıştıklarını da özellikle vurgulamakta yarar var Tuğba.
Evet sayın seyirciler, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Arap Baharı tura, turunun ilk durağı olan Mısır'da ve binlerce Mısırlı Erdoğan'ı Kahire Havaalanı'nda sevgi gösteriyle karşıladı. Ayrıntıları N T V muhabiri Ercan Gürses aktardı. Hemen yineleyelim. İnanılmaz bir izdiham oldu. Şu anda sizin de ekranlarınıza yansıyor. Erdoğan selam verdi halka. Kısa bir konuşma gerçekleştirdi. Yoğun güvenlik önlemleri alındı. Ancak Mısır'daki e, güvenlik önlemleri çerçevesinde yetersiz kalınması durumunda da Türkiye'den destek verileceği daha önce açıklanmıştı. Kaldı ki bu durum gerçekleşti. Kontrolsüz bir ortam olduğu genelde vurgulanıyordu. Hemen bir detayı da paylaşalım. Mısırlı e, vatandaşların ellerinde pankartlarda ikinci ülkene hoş geldin, Mısır Türkiye el ele, gelecek için birlikte el ele dövizleri dikkat çekti. Ve yedi bakanı ile birlikte Başbakan Recep Tayyip Erdoğan şu anda Mısır'da bulunuyor. Davutoğlu on dakika önce ulaştı. Bunu da belirtmekte fayda var.